Hadi gelin, bugün nefis bir un kurabiyesi yapıyorum. Yarım paket margarin hemen böyle erittikten sonra 2 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettik. Ve güzel onu karıştırıyoruz. Evet, bugün nefis bir un kurabiyesi yapıyoruz. Ekonomik ve tasarruflu. Çok da severim. 2 su bardağı un katıyoruz. Evet, yarım paket margarin yağı, 2 paket, 2 yemek kaşığı pudra şekeri ve 2 su bardağı da un ve bugün nefis bir un kurabiyesi yapıyoruz. Ve yavaş yavaş da şekil vermek için böyle un kurabiyesi hamurunu harika. Evet. Yavaş yavaş şekil verdikten sonra onları dilimliyoruz ve tepsimize koyup 180 derecede 15-20 dakika arası pişiriyoruz. Ve hemen kurabiyelerimizi, un kurabiye hamurunu hemen tepsimize ilave ediyoruz. Ve bugün harika bir un kurabiyesi yaptık. Ve son şekli gösterelim. Böyle hemen tepsimizi gösterelim. Evet. Bugün nefis bir un kurabiyesi yaptık sevgili dostlar. 180 derecede 15-20 dakika, 20 dakika arası pişiriyoruz. Ve un kurabiyelerimiz 15-20 dakika arası piştikten sonra üzerine pudra şekeri atıyoruz. Vallahi nefis bir un kurabiyesi kahvelerin ve çayın yanında mükemmel gider. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.